Aramıza önce kara kediler girdi. Yetmedi. Sonra yolları aştım. Sensiz şehirler dolaştım. Yetmedi. Dağları aştım önce. Nehirleri, gölleri bir bir.
Bu sabah yalnız uyandım.
O da yetmeyince yollar bitti tabii. Denizleri aştım.
Sensiz olmaz, sensiz olmaz.
Yüzmeyi biliyordum ancak ben sende boğulmayı seçmiştim.
Tanıdık kokular yok.
Ruhunun ulaşamayacağı, aklıma adım atamayacağın bir yer bulmalıydım.
Sensiz olmaz.
Gözlerden uzak olmak yetmiyordu.
Kahraldım, anlamsızdı.
Gönülden de ırak olmam gerekliydi.
Sensiz olmaz, sensiz olmaz.
Yetmedi. Sonra okyanusları aşıp ilk bulduğum kara parçasına yerleştim.
Sigaram bile tatsızdı. Sensiz olmaz.
Baktığım her yer sen kokuyordu. Bir kuş ötse, bir ağaç çiçek açsa meyvesinden hemen önce sen geliyordun aklıma. Hani demiştim ya, aklıma gelmen için önce aklımdan çıkman gerekiyordu. Seni aklımdan çıkardım, yetmedi. Her savaşta galip gelen bendim lakin bir tek sana yenildim.
Anlaşılan alışmışım. Sensiz olmaz, sensiz olmaz.
Hamdım, piştim.
Bir bakmışsın kalmışım.
Yıllar geçti içimdeki aşkın aleviyle yandım da. Anlayacağın kalan ömrümde yapabileceğim tek şey seninle kavrulmak sadece.
Sensiz olmaz. Aşk bir dengesizlik işi.
Bana senin hasretinden başka hiçbir şey yetmedi.
Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Dengeye dönüşen bir sevgi sensiz olmaz. Yine kendi kendime sormadan duramadım. Niye seni böyle istiyorum diye bulamadım.